Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala nebina Muhammedin ve ala ali nebina Muhammed. Resulullah Aleyhisselam'ın Mekke'deki davet hayatı giderek zorlaştı. Ebu Talib'in vefatı, Taif tecrübesinin olumsuz sonuçlanması, Kureyş liderlerinin baskılarının iyice artmasına sebep oldu. Bu durumda Resulullah Aleyhisselam gerçekten ciddi bir sıkıntı çekiyor. Bunu tekrar tekrar hatırlamakta fayda var. Bir peygamberden bahsediyoruz. Bir peygamberi en fazla üzecek, en fazla sıkıntıya sokacak olan şey nedir? Vazifesini yapamıyor olmasıdır. İnsanların hidayeti için yaptığı o çalışmaları sürdürmekte zorlanmasıdır. Mekke'de de bu hidayeti yayma, İslam'ı tebliğ etme, Allah'ın kendisine yüklediği vazifeyi yerine getirme işi zorlaşmaya başladı. Gerçekten belki ruhen büyük yük taşıdığı, büyük sıkıntı çektiği günlerden bir gün, Peygamberliğin 11. yılı, bazı kaynaklarımıza göre 12. yılı, yani hicretten yaklaşık 1-1,5 yıl kadar önceki bir dönem, Recep ayı içerisinde Resulullah Aleyhisselam olağanüstü bir tecrübe yaşadı. Allah Teala Resulullah Aleyhisselam'a bir mucize yaşattı. Şimdi biz bu olayı İsra ve Miraç diye isimlendiriyoruz. Çok ayrıntısına girmeyeceğim çünkü konuyla ilgili hadisler çok fazla, hadislerde verilen ayrıntılar çok fazla. Bu ayrıntılar üzerinden aslında konuşulabilecek konular, çıkarılabilecek dersler çok fazla. İsra ve Miraç konusu birçok defa tartışmalara da konu olmuş bir mesele. Sadece birkaç başlıkta birkaç konuya değinmeye çalışacağım. İsra konusu, yani Hazreti Peygamber'in Mekke'den Kudüs'e mucizevi bir yolculuk yapması işi ayetle sabit. İsra suresinin hemen başında birinci ayetinde konu ayetle sabit. O yüzden en azından Müslüman alimlerimiz konusunda bu konuda bir fikir ayrılığı yok. Yani İsra diye bir olay var mı yok mu tartışması yok. Sadece bunun içeriğiyle ilgili, yani nasıl oldu bu iş? Uykudayken mi gerçekleşti? Ruhi bir yolculuk muydu? Yoksa bedensel bir iş miydi? Fiziksel olarak bir yolculuk yapıldı mı yapılmadı mı gibi konular. Ve nereye gitti? Acaba gerçekten Kudüs'teki Mescid-i Aksa mıdır? Yoksa daha yakındaki bir başka mescitle mi ilgilidir gibi bazı sorular. Bana genellikle öğrencilerimden gelen sorular üzerinden birkaç başlığı ifade etmeye çalışacağım. Hatırlatmak istediğim şeylerden birincisi şu.
İsra ve Miraç diye isimlendirdiğimiz bu olağanüstü olaylar, bu mucize, Resulullah Aleyhisselam'ın müşriklere gösterdiği türden bir mucize değildir. Bakın Kur'an'dan okuduğumuz, öğrendiğimiz zaman, Hazreti Peygamber hayatına baktığımız zaman biz mucizeleri genellikle iki grupta görüyoruz. Birinci grup mucizeler, müşriklere meydan okumak, muhaliflerin sesini kesmek, nübüvvetin bir delili olsun ve muhalifler susturulsun diye gösterilmiş mucizeler var. Bunun en çarpıcı örneği belki Salih Aleyhisselam'a verilen mucizedir. Yani bir kayanın içerisinden devenin çıkarılması, Allah'ın devesi diye isimlendirilen bir deve ile muhaliflerin susturulmasıdır. Bu çok çarpıcı bir meydan okuma mucizesidir. İkinci tip mucizeler var. Bunlarda belki mesela en çok örnek olarak verilebilecek olanlardan ne söyleyebiliriz? Mesela Hz. İsa'nın havarilerinin isteği üzerine gökten bir sofra indirilmesidir. Veya Musa Aleyhisselam'la beraber İsrailoğulları çölde yolculuk yaparlarken su problemi çektiklerinde Musa Aleyhisselam'ın asasını vurmasıyla bir kayadan 12 pınarın fışkırması. Mesela müminlerin imanını pekiştirmek ve müminlerin nübüvvete bakışını netleştirmek için gösterilmiş bir mucizedir. Bu anlamda siyerde nakledilen mesela bazı mucizeler vardır. Bunlardan bir tanesini Peygamber Efendimizin bir seferi sırasında susuzluk çektiklerinde Peygamber Aleyhisselam'ın suyu kurumuş bir kuyunun dibine kendi okunu saplaması, ağzından çıkardığı, işte ağzına çalkaladığı suyu kuyunun içerisine ıslattıktan sonra kuyunun suyunun canlanması, çoğalması ve askerlerin su ihtiyacının karşılanması ya da mesela efendim yiyecek sıkıntısı çektikleri bir defasında ellerinde olan yiyecekleri toplayıp bir bezin üzerinde Resulullah Aleyhisselam'ın bereket duasından sonra o yiyeceğin herkese yetmesi gibi mucizeler var. Bu bahsettiğim her iki mucizenin de tanıkları var. İster müşriklere, muhaliflere meydan okumak için gösterilen mucizeler olsun, isterse müminlerin imanını pekiştirmek için gösterilen mucizeler olsun. Bu iki mucizenin ortak özelliği tanığının olmasıdır. Olağanüstü bir olay var. Mucize diyoruz ya işte, yani olağanüstü bir olay var. Ben mucizeleri anlatırken öğrencilerime her zaman şu girişle başlıyordum konuya. Şimdi gençler akıl dışı, akıl üstü bir olay anlatacağım diye başlıyordum. Ya bu hocam nasıl olur dedikleri zaman yahu diyorum konunun başına zaten izah ettim. Aklın kurallarıyla açıklanmayacak bir konu anlatıyoruz. Burada sadece imanınıza ilişkin bir konumuz var diyorduk.
İsra ve Miraç olayı ise bu tip mucizelerden değildir. Yani tanığı yoktur. O yüzden tartışılması da çok anlamlı gelmiyor bana. İsra mucizesinin ve Miraç mucizesinin tek tanığı Resulullah Aleyhisselam'ın kendisidir. Allah ona özel bir tecrübe yaşatmıştır. Bunun belki bir benzeri Hz. İbrahim'in isteği üzerine Allah'ın kuşları canlandırdığı mucizedir. Hz. İbrahim'den başka tanığı yoktur. Bunda da Hz. Peygamber'den başka tanığı yok bu olayın. Peki o zaman neyini tartışıyoruz? Bu oldu mu, olmadı mı, olabilir mi diye. Zaten kimse bir şeye tanık olmamış ki. Resulullah Aleyhisselam bildirmiş. Ne demek bu? Resulullah Aleyhisselam'ın Allah'tan aldığı vahiyleri bize tebliğ etmesi gibi, rüyasında kendisine gösterilen bazı şeylerden dolayı Peygamberimizin bazı bilgiler vermesi, bazı uyarılar yapması gibi, Resulullah Aleyhisselam'ın bize aktardığı, kendisine yaşatılan bir tecrübe ve bunun üzerinden verilen dersler var. Buna iman etmek, peygamberin peygamberliğine, vahiy aldığına iman etmekle ilgilidir. Hz. Ebu Bekir'den bu konuyla ilgili nakledilen cümle zaten konunun izahıdır. Hz. Ebu Bekir'in olaya getirdiği bakış açısı, bakış açılarından bir tanesi değildir. Konunun tek izahı budur zaten. Siyer kaynaklarının bize aktardığına göre Kureyşli müşrik liderler Peygamberimizin İsra ve Miraç olayını anlatmasından sonra bunu Peygamberimizin aleyhine bir delil olarak, aklını yitirdiğine bir delil olsun diye, akıl dışı şeyler söylüyor diye hemen sahabilere gidip bu konuyu anlatıp inkar etmesini bekliyorlar. Hazreti Ebu Bekir'e gidip diyorlar ki bak arkadaşım böyle şeyler söylüyor. Meşhurdur ya yani Hazreti Ebu Bekir'in Sıddık ünvanını aldığı olay. Hazreti Ebu Bekir diyor ki bunları o mu anlatıyor? Evet diyorlar, bunları o anlattı. Bekliyorlar ki inkar etsin. Mantık silsilesini bozan Hazreti Ebu Bekir'in tutumu değil. Mantık silsilesini bozan müşriklerin beklentisi. Ya bu karşınızdaki kişi, yani Hazreti Ebu Bekir'den bahsediyoruz. Allah ondan razı olsun, bütün sahabelerden razı olsun. Karşınızdaki kişi onun Allah'tan vahiy aldığına, Allah'la konuştuğuna, Allah'la ilişkisi, irtibatı olduğuna, oradan bilgi alıp insanlara aktardığına inanıyorlar. Bu gözlemlenebilen bir olay mı? Hayır değil. Vahiy aldığını kim gözlemlemiş ki yani?
Peygamberimizin vahiy aldığı zamanki olaylar diye anlatılan bilgilerin tamamı da Peygamberimizin bana şimdi vahiy geldi demesinden dolayı bizim için bir vahiy olayıdır. İşte efendim devesinin üzerindeyken kendisine vahiy gelmişti de deve ağırlığına taşı dayanamadı, çöktü. Ya da bir sahabenin ifadesiyle Peygamber Efendimizin başı benim dizimdeydi, kendisine vahiy belirtileri oluştu. Başı o kadar ağırlaştı ki dizim kırılacak hale geldi. Bütün bunlar da Peygamberimizin yaşattığı o olay, mesela başının ağırlaşması. Kendisinin o belirti gittikten sonra bana vahiy geldi demesinden dolayı bizim için bir vahiy belirtisi. Bu da öyle. Diyor ki ya ben onun sabah akşam Allah'tan vahiy aldığına inanıyorum. Bunları o söylüyorsa gene inanıyorum. Çünkü o bir tecrübe yaşadığını söylüyor. Allah ona özel bir tecrübe yaşatmış. Ona özel bir tecrübe yaşatmış. Buradan bize yönelik mesajlar varsa onunla ilgileniriz. Bize yönelik emirler varsa onunla ilgileniriz. Bize yönelik uyarılar varsa onunla ilgileniriz. Bizim yapacağımız iş bu kadar. Onun Allah'tan vahiy alması kapsamında bir olaydır bu olay. Allah'ın peygamberine ona özel bir olay yaşatması kadar doğal, kolay anlaşılacak başka ne olabilir ki yani? Sadece İsra mucizesi, efendim Miraç mucizesi deyince olayın olabilirliğini diğer mucizelerle karıştırarak sanki zihnimizde bir karışıklığa yol açıyoruz. Böyle bir olay değil. Hazreti Peygamber'den başka bir tanığı yok. Ve Resulullah Efendimiz bize haber verdiği için biliyoruz. Haber verdiği için de iman ediyoruz. İsra suresinde ayetle konu sabit olduğu için İsra kısmı doğrudan iman maddesidir. Yani İsra olayı gerçekleşmiştir konusuna bir iman olayı olarak bakıyoruz. Nasıllığı konusunu gene tartışmalara açık. Efendim alimlerimiz farklı yorumluyorlar. Bunların hepsi olabilir. Ama İsra diye bir olay vardır ve ayetle sabittir. Tamam, bu elde var bir. Miraç olayı da sahabilerden bize aktarılan hadis rivayetleriyle sabittir. Ama şu gözden kaçmasın. Bir tane sahabiden nakledilen tekil bir rivayet değildir. Her bir rivayet kendi başına tekil bir rivayet. Yani teknik terimle ifade edersek ahad dediğimiz bir hadis türüdür. Ama tek tek olmak kaydıyla olsa bile mesela sadece Sahih Müslim'de 7 ayrı sahabiden nakledilen bir olaydır. Detaylarında, ayrıntılarında farklılık olabilir. Var zaten bazılarında ama olayların yani bütün o hadis aktarımlarının ortak paydasını aldığınız zaman ortaya çıkan sonuç Resulullah Efendimiz'e Miraç diye bir tecrübe yaşatılmıştır.
Detaylar bu videonun konusu değil. Detaylar belki kelam ilmi kapsamında, belki hadis ilmi kapsamında oturulup tartışılabilecek konulardır. Ben sadece bir genel bakış açısını uyarmak için söyledim. İsra ve Miraç olayı Resulullah Efendimiz'e yaşatılan ve kendisinden başka insanlar arasında tanığı olmayan bir olaydır. Resulullah bize haber verdiği için biz de buna böylece iman ediyoruz. Nasıl haber verdiyse öyle iman ediyoruz. Bu konuda da hadis rivayetlerinin sıhhatiyle ilgileniyoruz sadece. Bunu hatırlatalım. Bir kafa karışıklığı şu olabiliyor bazen. İşte efendim Hazreti Peygamber'in İsra olayını yaşadığı dönemde Mescid-i Aksa isminde bir cami yok orada. Doğru da gözden kaçırılan şey şu. Bugün içinde namaz kıldığımız Kıble Mescidi diye de adlandırılan mescidin Emeviler döneminde yapıldığını hepimiz biliyoruz. Tarihen sabittir. Evet, o tarihte orada böyle içinde namaz kılınan bir mescit ya da sağlam binalar yok. Ama unutmayalım, bugün Mescid-i Aksa dediğimiz harem bölgesi 144 dönümlük ve etrafı yer yer 30-40 metre yüksekliğe ulaşan surlarla çevrili dev bir alandır ve bugün içerisinde onlarca yapı vardır. Çeşmeler, okullar, mescitler, türbeler dev bir alandır yani. Bu alanın tamamına harem ya da tamamına Mescid-i Aksa ismini veriyoruz. Ve Yahudilerin kendi tarihlerindeki kaynaklarındaki bilgilerinden hareketle Süleyman Mabedi'nin de bulunduğu yer olduğuna inandıkları yer. Evet, öyle bir yer var. Zaten kapılar diye kastettiğimiz şey bu harem bölgesinin surlarla çevrili alanın kapılarıdır. Siyer kaynaklarında işte Allah Teala benim gözlerimin önüne getirdi. Onların sorduğu sorulara sanki gözümün önünde görüyormuşum gibi bakarak cevap verdim ifadesi harem bölgesiyle ilgilidir. Tarihi kapılarla ilgili bir konudur. Bu konuda kafa karışıklığı yaşamaya da bence gerek yok. Bir başka şey daha hatırlatayım. Ya acaba daha yakında mesela kimi tartışmalarda Cirane dediğimiz yerdeki bir mescitle mi ilişkili acaba diye tartışılıyor. Ben şu kadarında, yani şunu da bir bakış açısı olarak söyleyeyim. Allah Teala İsra olayından bahsederken ayete Sübhan kelimesiyle başlıyor. Subhan ellezî sahhara, Subhan ellezî esra bi abdihi leylen minel mescidil haram ilel mescidil aksa. Kulunu bir gece Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya bir gece yürüyüşü yaptıran Allah Sübhan'dır diye geçiyor. Kur'an'ın her yerinde Rabbimizin kendisinden Sübhan ifadesiyle bahsettiği yerlerde olağanüstü Allah'ın kudretine, eşsizliğine, sanatına, ilmine vurgu yapılan yerler vardır.
Sübhan ifadesi bir övgü ifadesidir. Benzerini Allah'tan başka hiç kimsede göremeyeceğiniz olaylar veya özellikler anlatılır Sübhan'la başlatılan ayetlerde. Hemen Mekke'nin dibindeki bir mescide yapılan yürüyüşün Allah'ın üstün kudretiyle ilişkilendirilmesi çok da anlamlı bir şey olmayacaktır. Netice Allah Teala peygamberine olağanüstü bir olay yaşatmıştır. Bu olayın iki kısımdan oluştuğunu biliyoruz. Birincisi Peygamberimizin Mescid-i Haram'dan yani Kabe alanından alınıp, harem bölgesinden alınıp ikinci harem bölgesine yani Mescid-i Aksa'ya mucizevi bir şekilde götürülmüş olmasıdır. Yaklaşık 1500 kilometrelik bir mesafe, yani git gel 3000 kilometre. O günkü kervan hızıyla o düşünün, yani koşturan bir atlı hızıyla ne yapılır onu bilmiyorum ama ortalama fıkıh metinlerinde kullanılan bir ölçü olduğu için bir kervan hızı üzerinden düşünün. Bir kervan hızıyla git gel 3 aylık bir mesafe yaklaşık olarak. Bu bir gecede gerçekleşmiş bir olaydır. Evet, orada olağanüstü bir olay var. Burada uykuda mı gerçekleşti, bedensel olarak mı gerçekleşti gibi pek çok tartışmaya girilebilir insanlar. Ama şunu unutmayalım. Uykuda gerçekleştirilen bir olay, uykuda gerçekleştirilen bir yürüyüş, rüyada gösterilen bir şey çok da öyle mucize olarak anlatılacak, Allah'ın Sübhan diye kendisini överek anlattığı bir olay olması çok anlamlı gelmiyor bana, en azından öyle, ben öyle düşünüyorum. Yani olayda Allah'ın kudretini ilgilendiren bir boyut var. Allah peygamberine böyle bir mucize yaşatmış. Peygamber de bize yaşadığı bu olayı tüm detaylarıyla gerekli olduğu için anlatmıştır. Kendi döneminde müşriklere de meydan okumuştur. Çünkü zaten indirilen her vahyi tebliğ etmesi bir meydan okumadır aynı zamanda. Yani ister iman et, ister iman etme. Allah'tan bana gelen böyle bir emir var ve ben de bunu duyuruyorum. Bu emrin her duyuruluşu aslında vahiy alıyorum iddiasının yeniden dile getirilmesidir. İsra olayının anlatılması da yine peygamberin ben Allah'tan böyle bir şey aldım iddiasının tekrar dile getirilmesidir. Müşriklerin azgınlığını artırmıştır. Bazı siyer kaynaklarının verdiği bilgilere göre imanında tereddüt olan bazı kişilerin iman etmiş ama böyle bir git gel yaşayan bazı insanların imandan vazgeçmelerine sebep olmuştur diyor. Ben kendi adıma siyer kaynaklarında böyle bir isime rastlamadım. Yani falanca kişi mesela bu olaydan sonra dinden dönmüştür.
Bence çok anlamlı olmaz. Tekrar söylüyorum. Neden anlamlı olmaz? Çünkü karşındaki kişinin peygamber olduğuna iman etmek demek, vahiy aldığına iman etmek demek. Onun aşkın olanla, hani bu kelime çok kullanılır ya, aşkın olanla, müteal olanla, yani farklı bir düzlemde, farklı bir boyutta olan Yüce Allah'la bağlantı kurduğuna inanmak demektir. Bu da zaten kanıtlanabilen bir şey değildir. Somut bir mesele değildir. Bu bir iman meselesidir. Onun Hazreti Ebubekir'in ifadesiyle sabah akşam Allah'tan vahiy aldığına inanacaksın da böyle bir tecrübe yaşatıldığına niye inanmayayım? Evet, burada sadece ben şu soruyu sormaktan yanayım. Acaba buradan biz ne öğrenebiliriz? Bize neler öğretilmiş olabilir? Nelere işaret edilmiş olabilir? Çok şey çıkartılabilir. Esasen fıkıh sure türü kitaplarda, hadis şerhlerinde bununla ilgili birçok açıklama, birçok güzel yorum bulabilirsiniz. Ben birkaç tane hatırlatma yapmak istiyorum. Bence çok önemli bir gözden kaçmaması gereken şey şu. Hicretin hemen öncesindeyiz. Yani bu olaylar gerçekleştiğinde, yani İsra ve Miraç olayları gerçekleştiğinde Peygamber Efendimizin Medine'deki Müslümanlarla irtibatı başlamış. Evet, henüz Akabe biatları gerçekleşmemiş ama Hazreç'ten 6 kişi o yılın, ondan bir önceki yılın bu İsra olayının gerçekleşmesinden önceki hac yılında Müslüman olmuşlar. Artık Medine'de ufukta ışık görünmeye başlamış. Sadece Allah'ın ilminde olan ama Müslümanlar da hazırladıkları bir gelişme var. Hicret hazırlığı var. Hicret hazırlığı ne? Ben diyorum ki Resulullah Aleyhisselam'ın Mekke'den alınıp Kudüs'e götürülmüş olması çok ilginçtir. Çünkü Kudüs hükümdar peygamberlerin hükümdarlık yaptıkları şehirdir. Yani sanki Allah Teala, bu bir yorumdur ama yani öyle düşünün. Sanki Allah Teala bir işaret verdi peygamberine. Yani artık en çok sıkıştığını zannettiğin yerde, Mekke'de bütün kapıların artık kapanmaya başladığı gibi görünen yerde yeni bir kapı açılıyor. Ve bu kapı devlete giden kapı. Mekke benzeri bir ortam. Mesela Salih Aleyhisselam yaşadı. Mesela Şuayb Aleyhisselam yaşadı. Mesela Hud Aleyhisselam yaşadı. Evet, mesela Nuh Aleyhisselam yaşadı. Yani dinin tebliğ edildiği, müşrik liderlerin karşı koyduğu, iman edenlerin eziyet çektiği, azınlıkta olduğu, güçsüz olduğu ortamların bir benzeriydi Mekke.
Sonra bir kapı açtı sanki Allah, Kudüs'e götürdü. Davud Aleyhisselam'ın ve Süleyman Aleyhisselam'ın mekanına götürdü. Yani hükümdar peygamberlerin bulunduğu mekana götürdü ve sanki devlet olan peygamberlerin döneminin açıldığını da göstermiş oldu. Zaten Medine dönemi bunun da yaşandığı bir dönem olacaktır. Bu anlamda baktığınız zaman Hz. Peygamber'in peygamberliği bütün peygamberlerin peygamberlik türlerini kendisinde toplayan peygamberliktir. Yani Mekke'siyle Medine'siyle Müslümanların az ve güçsüz olduğu, Müslümanların çok ve güçlü olduğu iki toplumun da iki ortamında peygamberliğinde birleştirildiği kişi Muhammed Aleyhisselam'dır. Mesela çok manidar bir şey gelmiyor mu size de? Peygamberimizin nakle bize haber verdiğine göre Kudüs'e geldiğinde Mescid-i Aksa'da, yani o harem bölgesinde peygamberlere imamlık yaparak namaz kıldırıyor. Verilen mesaj nedir? Beklenen, geleceği haber verilen peygamber gelmiştir. Hatırlayın Saf suresinde İsa aleyhisselam ben size geleceği bir geleceği kesin olan bir peygambere haber veriyorum. Adı Ahmet olan bir peygamber gelecektir diyor. Ta baştan geleceği belli, önceki peygamberler tarafından geleceği haber verilmiş peygamber geldi. Din tamamlandı. Resulullah Efendimizin ifadesiyle binadaki eksik taş yerine oturtuldu. Öyle bir din ortaya çıktı ki artık hem bireyi hem toplumu hem devleti kendi bünyesinde toplayan din Hazreti Peygamberle kemaline erişti. Bunun müjdesi hicretin hemen öncesinde verilmiş oldu. Burada bizim öğreneceğimiz çok güzel bilgiler yok mu burada? Mesela Miraç'ta yaşanan olaylar, her bir detaya girmeksizin ben en azından şu kadarını söyleyeyim. Yani Miraç insanın en azından ruhen yükselişinin nerelere kadar yükselebileceğinin en güzel örneklendirilmelerinden bir tanesi değil midir? Bütün hadis rivayetlerinde ortak anlatımlardan bir tanesi, bir noktaya kadar geldiklerinde Cebrail aleyhisselam diyor ki bundan sonrası bana izin verilmedi. Bundan sonrasına sen devam edebilirsin. Ancak sana izin verildi. Muhammed aleyhisselam Allah'ın insan kulları için dilediği, murad ettiği dinin tamamlayıcısı olan peygamber. Onun şahsında bir insanın nerelere kadar yükselebileceğinin çok net kanıtı değil midir bu? Ya da çok net bir örneklendirilmesi, temsili değil midir?
İnsan yükselir. İnsan kendini manevi olarak o kadar yükseltir, o kadar yükseltir ki meleklerin en önde geleninin durduğu yerde o durmaz, biraz daha öne gidebilir. Esasen bu olayda ta başta Hazreti Adem'in yani insanın yaratılışında Hazreti Adem'e yani insana secde ettirilen, buradaki ibadet secdesi değil biliyorsunuz, İnsanın üstünlüğünü kabul ettiklerini gösteren secde olayına sanki bir işaret yok mudur? Üstün olacağı haber verilen insanın, bakın çok önemli, üstün olacağı, çok üstün niteliklerle donanabileceğini haber verilen insanın önünde melekler eğilmiştir. Evet, sen bizden üsttesin. Senin üstte oluşunu, üstünleştirilişini kabul ediyoruz. Ve bu anlamda da Allah'a itaat ediyoruz secdesi burada fiilen gerçekleşmiş. Meleklerin ulaşamadığı makama Muhammed Aleyhisselam'ın şahsında insanlar adım atmıştır. Buradan sadece bir insan güzellemesi mi yapalım? Yoksa kendimize bir ders mi çıkaralım? Çok iyi olabiliriz. Her birimiz çok iyi olabiliriz. Kıldığımız her namazda, yaptığımız her duada, gerçekleştirdiğimiz her hayır eyleminde buna manen o kadar büyük bir yükseliş dahil edebiliriz ki her defasında meleklerin erişemeyecekleri bir makama erişmeyi başarabiliriz. Mesela böyle çok güzel bir mesaj verilmedi mi? Namaz üzerinden konuşabiliriz. Bakara suresinin son iki ayeti üzerinden konuşabiliriz. Peygamberlerin Muhammed Aleyhisselam'la konuşmaları üzerinden bir şeyler söyleyebiliriz. Musa Aleyhisselam'ın Peygamber Aleyhisselam'la konuşmalar üzerinden Allah'la pazarlık mı yaptı gibi bir söylem geliştirmek bence meseleye çok çok uzak bir bakış açısı geliştirmektir. Olay baştan aşağı bize bir öğretim olayıdır. Bir temsil var. Bu temsil üzerinden bize bir şeyler öğretiliyor. Zaten Resulullah Aleyhisselam'ın şahsında yaşadığı ve bize haber verdiği bir şey var. Ve bizi ilgilendiren zaten hep sonuç kısmı. Olaya bir öğretmen gözüyle, bir öğrenci gözüyle bakın. Ortada bir eğitim tablosu var. Bu eğitim tablosundan kendimize eğitim dersleri çıkartmak, İsra ve Miraç'tan çok yüksek düzeyde yararlanmamızı sağlar. Yoksa sadece Miraç gecelerinin ibadet değerini tartışmaya döneriz ki konuyla hiç alakası olmayan bir yönüdür bu.
Allah bize Resulullah Aleyhisselam'ın yaşadığı, haber verdiği, bazen tanık olduğumuz, bazen sadece haber verildiği için iman ettiğimiz hayatının her bölümünden ders almayı, okurken buradan ben ne öğrenebilirim, bana burada ne öğretiliyor olabilir diye bakmayı ve güzel şeyler öğrenmeyi nasip etsin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.